Tamam, bir kere ben yapayım. Merhaba. E, babamla maç yapacağız da şimdi. Şu an ayarlara giriyoruz. Tam bas oraya. Oldu. Ee, babam beni harcayacağını söylüyor. Ee, bu arada siyah olan benim, beyaz olan babam.
Dede. Dede.
Ee, şey yani öyle sanırım, siyah olan benim, beyaz olan babam, evet aynen öyle.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Hayır, beyaz olan benim, siyah olan babam, öyleymiş.
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry
Tüh.
Fark etmez, ben şimdi her türlü gerekli müdahaleyi yapacağım.
is the former Arsenal and West Ham United midfield man, Stuart Robson. And we
Yapamayacaksın.
Az önce goy goy yaptık.
can't wait for this one to start with justifiable
Bu sefer ciddi oynayalım.
Tamam.
cause. It is Beşiktaş up against Beşiktaş.
En son maçımız iki iki bitmişti. Tamam, top bende.
Well, thanks, Derek.
Ağlama.
The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
Hoppa. Hop.
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Hop. Diye. Oğlum Kroos sen de hep kaptırıyorsun ha.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Almasa mıydık seni ya? Tüh. Şu an Kroos'u sövüyorum arkadaşlar.
He has teammates around him.
Aa, atak pozisyonumu çaldı
Timely intervention.
Defans var burada, defans.
babam. Ya benim defanslarım doksan dokuzluk ama işte.
Vardy. Sancho now, in with a chance.
Sancho.
<laughs> Baba defans var burada.
Danger averted for now.
Defans, defans.
Evet, adamını yere yatırdım az önce.
Bellingham.
Ben görmedim.
Talisca, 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 Talisca.
Anderson Talisca. Can he convert? Chance maybe.
At! <laughs>
Ah be.
That's a corner.
Ya benim adamım nereye atıyor? Var ya orada pasa bassaydım kendi kalesine atacak.
Gol geliyor mu? Gol geliyor mu?
Firing it in.
Gelmiyor. Vallahi Grealish ya.
Grealish. Thuram.
Turhan, Sancho, Bellingham, Bellingham attı golü.
Jadon Sancho. And it might be.
Ana de,
Oyda, böyle bir şans yok
Well, a chance here perhaps to
böyle bir defans yok
arkadaşlar.
invigorate their aerial
arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kafasına çarpıyor, orasına çarpıyor, burasına çarpıyor, gol olmuyor.
targets. Grealish.
Rakip çok ballı arkadaşlar.
Ya rakip dediğin çocuğun lan baba.
Interception to snuff out the danger.
Çocukum benim.
Just lacking that little bit of guile.
Ya.
Opportunity to take the lead.
İyi pas, iyi pas.
Anderson Talisca.
Ve harika bir defans müdahalesi geldi.
Toni Kroos.
Yoksa Talisca onu affetmezdi.
Affeder de.
Rafinha.
Vuhi. Boşuna gökkuşağı atmakta hop bir...
Moving forward effectively.
Aa hocam faul var.
Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Well, disappointing end to the move.
Hayır faul var.
Çok temiz bir müdahale.
Ay.
Vardy.
Faul var değil mi arkadaşlar? Yorumları yazın.
Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Sancho now.
Faul var mı yok mu? Yazın yorumlara.
Yorumlara yazın. üç milyon takipçimizden bütün yorumları bekliyorum.
And he's in.
Ay.
And it's there for him.
Harika bir gol işte gördüğünüz gibi.
And a goal.
Temiz, tertemiz.
It was served up
Vardy attı golü.
Vardy'yi babama ben çıkardım.
Gördüğünüz gibi ok atıyor.
Ben çıkardım.
Evet. Oğlum bana çıkartıyor. Ben de onu yeniyorum oğlumun sayesinde. Harika bir oğlan bu. Allah razı olsun.
Ya baba.
Evet. Ee, milyon takipçimiz var şu an. Bu kadar kişiye cevap veremeyebiliriz yorumlara, kusura bakmayın.
Babam birazcık cıvıtık da şu an on dokuz
<laughs>
Back underway.
takipçimiz olduğu için dalga geçiyor benimle.
one nil it is.
on dokuz K yalnız.
Well, there is going to be stoppage time, but only the one minute.
Ya sen susacak mısın baba?
And there it is, the half-time whistle.
Evet, devre arası oldu arkadaşlar. Devre arası arkadaşlar.
Benim kanalımı sen biliyorsun ya. Gerçi senin kanalın da senin ismin var.
Gördüğünüz gibi.
So back underway here, into the second half.
Değiştirelim mi onu? Benim kanalım olsun.
Olsun babam.
Yahoo! Happy happy happy. Artık Selçuk Yaman Çalışkan değil, Yaman Çalışkan olacak.
Ratiu.
Yaman Pro Çalışkan hatta.
Jude Bellingham.
Hı.
And in a perfect position to cut it out.
Abi babamın ara pasları çok... Oo, kaleciyle yatırma.
Snyder. Thuram.
Bu arada Schneider bayağı iyi ama doksan yedi taz yani.
Wesley Sneijder.
Oha. Babamın oyuncular çalım manyağı.
And Grealish.
Bak Grealish'le baba buradan bir tane golüm var, bir tane daha atarım.
And teammates around him.
Affetmem. Grealish affetmez. Arka direkten bir tane şut gelmiyor. Orta.
Rafinha. Clearly took a touch on the way out of
Teşekkürler.
Rica.
play, so a throw-in to come.
Rica diyor. Oğlum buradan taç mı olur ya?
So a personnel change then. Toni Kroos.
Allah seni bildiği gibi yapsın FIFA.
Harika bir savunma.
And in the right position to make sure
O savunma olmuyor, mavunma.
Muhteşem bir ara pas. Sancho. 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 Pasını verirse tehlike.
Sancho.
Verdi ama
Well, trying his luck from a long way
Bence
maalesef ki
out.
kaleciye pas verdim
pas biraz hızlı
Keeper saw it
baba.
kaçtı.
all the way.
Hop güm.
Güzel bir çalım geldi.
Well, you've got to savour such moments.
Hop güm.
Ama her çalım gördüğünüz gibi işe yaramaz arkadaşlar.
Clear to see who got the last touch, so a throw-in it'll be.
Bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyoruz.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Sevgili takipçiler.
Ama babamdan çıkmadı mı?
Anderson Talisca. Vinicius Junior
Benden çıkmış, ne alaka?
Harika bir çalım.
A tidy challenge.
Ne çalım mı?
Not a great challenge.
Oha hocam, kırmızı kart.
Free kick here.
Kırmızı değil hocam. Yanlışlıkla yaptım hocam.
Well, he's walking a fine line.
Ay.
No caution, though.
Hocam yalandan kırmızı kart verin.
The referee's made it quite clear, hasn't he? Next foul, he will get a booking.
Bize yalan atıyor, kırmızı kart veriyor.
Anderson Talisca is with Vinicius Junior
İşte şimdi mi geliyor? Şimdi mi geliyor? Gol mü geliyor?
Gelmiyor. Gelmiyor.
Defans yine çok etkili.
Well, there's still scope for late drama here.
Hop güm.
Five minutes left and just one goal between the sides.
Abi yüz ikilik oyuncumdan da top çalmayın ya. Oy, gördün mü adam nasıl kaydı orada?
Well, that'll be a free kick.
Ne?
Evet, serbest vuruş yaptık.
Ben mi faul yaptım? Babam şut çekiyor.
Evet.
Babam hep şut çeker. Kesinlikle ben çekmem.
Evet arkadaşlar, maçın sonuna çok yaklaştık. Gördüğünüz gibi
Maçın son golü arkadaşlar. Yani maçın son golü diyorum da.
bu golü yemezsek, bu golü yemezsek her zamanki gibi yine galip Yaman'ın babası.
Aa! Ulan. Her...
Beni tebrik et, öpücük at.
Arkadaşlar çok konuşan babam. Şimdi ver bakalım. Şimdi çok konuşan babamın kazandığını izlediniz ve size şey diliyoruz. Ekrandan anlarsınız siz artık. Yuhu. Görüşürüz Babilege. Ve size bir şey göster.
Ha, tamam kapat.
Kadroyu mi yorumlara yazın. Yani şey yazın, bu kadro mu daha iyi yoksa yoksa bu kadro mu daha iyi? Ya bu kadro doksan yedi gene ama yüz ikilik oyuncu var.
Niye yaptın lan? Niye yaptın lan?
Nedense. Oğlum iki tane doksan dokuzluk bir tane yüz ikilik var. doksan altı gen diyorsunuz. Böyle bir şey yok.
Alkış
Ve
Alkış.
karşınızda görevler. Şunu alıp kapatıyorum. Goodbye, happy.